Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir pubg Mobile videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün abi sezon 18 geldi ve hemen biz de Royal Pass'ımızı yükselteceğiz. Hesaba 1800 UC yükledim arkadaşlar. Daha fazlasını artık alamıyoruz maalesef biliyorsunuz. <laughs> Çünkü paramız yok. Her neyse abi şöyle bir hemen Royal Pass'ımıza falan bakalım neler veriyor neler vermiyor. Siz zaten bunu görmüşsünüz de. Görmüşsünüzdür de. Şimdi abi birinci seviyede yine AUG veriyor. Abi AUG verme. Olmayan mesela silah deseni, silah skin'i olmayan silahların desenini falan verebilirsin. Mesela mutant, Beril. Ya bunların deseni çok az. Tam çarka getiriyorsun ama buraya verme abi. Bu nedir ya? AUG bu benden dördüncü AUG olacak yani. Şimdi şöyle bir setimiz var arkadaşlar. Bu çok tatlı. Ben bunu alırım yüksek ihtimalle. Ya bu çok sıradan siyah beyaz efekti var. Ondan sonra ne veriyor? Şöyle çanta süslemesi falan filan. Şu dans çok güzel bu arada arkadaşlar. <laughs> Ağlama emojisi falan var. Neyse. Bir çanta deseni var. Çanta çok tatlı. Abi kıyafet de pek uyumlu değil lakin ama güzeldir abi. Şöyle bir bak hani bu kilolu insanlar olur ya böyle göbeğinde darbuka falan çalarlar. Öyle bir şey bu. <laughs> Şöyle bir uçak desenimiz var. Uçak deseni güzel ama gerçekten arkadaşlar. Çok tatlı. Bedavada da arkadaşlar bir paraşüt desenimiz var. Şöyle ileriye gidelim bir bakalım. Bir de avatar var. Ve VSS. 45'te VSS deseni var. VSS deseni güzel. Ya bende var bir tane ama pek kullanmıyorum. Şöyle arkadaşlar. Yani burada bir de destansımız var yine. Destansı kıyafet. Ben yine galiba bunu alırım. Çünkü bu sezon biraz mor ve pembe şeye rengine falan gitmiş galiba. Kas desenimiz yeşil. Çantayla uyumlu güzel abi. Ondan sonra bir sis bombası var. Ya sislerin emülatörde falan kullanılmıyor. Ve Kar 98 arkadaşlar. Çok tatlı bir Kar 98. Bayağı hoşuma gitti. Yani süper. Ve en güzel arkadaşlar. Bunların sesi falan var mı acaba ya? Varsa inşallah vardır. Ve arkadaşlar en güzeli saç deseni. Şu saç. Abi çok tatlı ya. Çok hoşuma gitti gerçekten ya. Fena. Ya bir de yüz deseni falan getirse sezon 4'tekini falan. Ah, vallahi para basıp alırım onu ya. Çok tatlı çünkü. Ve arkadaşlar. Ne oldu lan? Tamam, o bug'a girmiş galiba. Alınmıyor. Neyse gençler hemen şöyle bir alalım abi biz pesimizi. <laughs> Direkt 1800 UC'den ver abi. Yapıştır gitsin. Bak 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 hemen bedavaya nasıl dövüyor görüyorsunuz değil mi? Yazıklar olsun be. <laughs> Şöyle arkadaşlar benim bir de şey vardı galiba. Şuradan. Neydi lan o? Nerede o?
Geçen sezondan kalan bir 5 RP falan vardı. Yani bunlar klasik arkadaşlar. Hemen 31 level olduk. 31 <laughs> 31 lira falan selam olsun değil mi? Ama demeyeceğim. Kesin de demeyeceğim, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şunu abi alalım ya. Şu pembe. Ya bu çok sıradan siyah beyaz ama pembe çok tatlı abi. Alıyoruz hemen bunu. Avgumuzu aldık. Kafamızı aldık. Çok tatlı ya. Çok iyi. Burada ne veriyor? O da koruma kartı. Şunlar falan filan. Fistan. Tamam şöyle arkadaşlar biz bu 31'e kadar alalım da. Hani o uçak paraşüt hepsini alıyoruz ha bu arada. Bu arada UC. Evet, UC'yi seçiyoruz tabii arkadaşlar. Her zamanki gibi. UC yani. <laughs> Evet, uçak desenimiz falan geldi. Çok iyi abi, çok tatlı. Aa, burada ne veriyor? Çok onu merak ettim. Ödüllerini al da ne veriyor? Ha, bunu alabiliyoruz. 630'sa bunu da alabiliyoruz. Güzel, o da güzel olmuş. İşte abi SLR. SLR. Çok tatlı. Ben arkadaşlar buradan yüksek ihtimal SLR'a kasarım diye düşünüyorum. SLR çünkü oynadığım silahlardan birisi. Bir de buggy'e falan kasabilirim belki. Şurada ne veriyor? Bu neymiş? Aa, sezon 2, 12 gelmiş. Bak bende bunlar yoktu ha. Ben bunu almamıştım. Ben ötekini almışım arkadaşlar. Sezon 9 var. Aa, sezon 9 da gelmiş. Güzel. Sezon 9'dan ha sezon 11. Ha 9, 11, 12 mi karışık yani? Nedir olay? Başka var mı? Ha bir de şu gelmiş. Aa tamam. Bu da şu bende vardı. Hani bende bu var. Ha sezon 9, 11, 12. Tamam bunlar karışık vermiş galiba. Güzel. Yani gençler güzel. Hoşuma gitti. Bunu bir giyelim abi hemen. Bunu kafaya da takalım bir. Abi yüz maskesi de var değil mi bunun şimdi? Gözümüzü de takalım. Çantamızı giyelim. Avgumuzu yani kıyafete uygun. Ya şu arkadaşlar zaten şunu ikisini sezon 13'te verdi yani biliyorsunuz. Uçağımızı giyelim. Paraşütümüzü giyelim. Burada 14 tane bir şey varmış. Bunu birleştirelim. Bunu açarım zaten ben ya. Ben sandık biriktirmeyi hep burada sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü bir şey çıkmıyor biliyorsunuz. Yani gençler. Güzel. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler varsa kesin var, inşallah vardır. Yani var olduğunu düşünüyorum. Bir kişiye arkadaşlar Royal Pass vereceğim. Bu neymiş? Değil ya. RP davetine bakalım kimin şeyi fazla. Neyse onu ben sonra hallederim artık.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi her sezon Royale Pass çekilişi falan yapıyorum ben. İki kişiye yapıyorum. 3-4 sezonda falan veriyorum hatta. Bu sezonda arkadaşlar bir kişiye vereceğim. Çünkü biliyorsunuz benim YouTube'um izlemesi bayağı bir düştü. Hatta aşırı derecede düştü yani. Hatta bunu da başlığına falan yazmayacağım. Kesinlikle yazmayacağım. Arkadaşlar video sonuna kadar izleyen kim varsa, yani bu dakikaya kadar izleyen kim varsa sadece yorumlara şey yazsın. Instagram adresini bıraksın. Enes abi seni seviyorum falan yazsın, tamam mı? Sadece bu katılıyorum falan yazmayın. Çünkü katılıyorum yazınca ötekiler de geliyor. Aa, katılıyorum yazsın, kesin çekiliş var. Başta çünkü çekiliş yazmayacağım. Çünkü çekiliş olunca arkadaşlar biliyorsunuz saçma salak insanlar geliyor. Ve onları sevmiyorum. Böyle çıkarcı insanlar falan oluyor. Biliyorsunuz sizden onları çok iyi biliyorsunuz. Bir kişiye arkadaşlar Royale Pass vereceğim. Keşke elimden gelse 10 kişiye falan verebilsem ama maalesef veremiyorum. Hatta artık <laughs> düşse ilk başta 2 kişiye falan veriyorum. Artık o düştü yani. Bire düştü bakın. <laughs> Yani kanal büyümüyor, küçülüyor arkadaşlar. Çok değişik bir şey oldu. Ve bu benim hiç hoşuma gitmedi. Neyse dediğim gibi arkadaşlar video buraya kadar izleyen varsa yorumlara Instagram adresini yazsın. Kanala abone olsun. Bak önce YouTube kanalına abone olsun, videoyu beğensin ve Instagram adresini yazsın alta ve sonuna da seni seviyorum yazsın. Kesinlikle katılıyorum yazmayın, tamam mı? Enes abi seni seviyorum yazsın. O kadar. Okey? Bu kadar basit arkadaşlar. Instagram adresinizi yazın ve Enes abi seni seviyorum yazın. Instagram adresi olmayan da Discord adresini yazsın. O Discord ismi var ya. Her neyse onu yazsın artık. Yani size ulaşabileceğim bir sosyal medya adresi falan bırakırsanız sevinirim. Yani gençler böyle bir şey yapmaya karar verdim çünkü çok çıkarcı insan var yani. Gerçekten çok çıkarcı insan var. Onları pek sevmiyorum ben. Öyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sizleri seviyorum. Videoyu da beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.